Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür Sanat ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı'nca ihaleye çıkılan iki bin yirmi beşe iki milyon dört yüz kırk üç bin beş yüz seksen dokuz ihale kayıt numaralı Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirilecek olan kültür ve sanat etkinlikleri, tören ve organizasyonlar kapsamında peyderpey kullanılacak olan ulaşım, konaklama ve yemek organizasyonu hizmet alımı işi dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesine göre ihalesi yapılmak üzere ihale komisyonu toplanmıştır. İhale saatimiz olan on otuza kadar üç adet istekli EKAP sistemi üzerinden tekliflerini ulaştırmıştır. Teklif veren istekliler Ephesus Tanıtım İnşaat Ticaret Sanayi Limited Şirketi, Doğakar Turizm Bilişim Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, İmge Kültür Sanat Etkinlik Yönetim Limited Şirketi. İhalemizin yaklaşık maliyeti dokuz milyon beş yüz yetmiş dört bin altı yüz yirmi dört lira beş kuruş. dokuz milyon beş yüz yetmiş dört bin altı yüz yirmi dört lira beş kuruş. İstekli tekliflerini okuyorum. Ephesus Tanıtım İnşaat Limited Şirketi teklifi sekiz milyon altı yüz on bin. sekiz milyon altı yüz on bin. Doğakar Turizm Bilişim Limited Şirketi teklifi yedi milyon dört yüz seksen bin. yedi milyon dört yüz seksen bin. İmge Kültür Sanat Etkinlikleri Limited Şirketi teklifi altı milyon yedi yüz kırk üç bin üç yüz on yedi lira elli kuruş. altı milyon yedi yüz kırk üç bin üç yüz on yedi lira elli kuruş. İsteklerin teminatı Takas Bank üzerinden e-teminat mektubu, tekliflerin de teminatlar birbirini karşılamakta. üç isteklinin de teminatları uygun. Belge kontrolüne geçiyorum. Ephesus Tanıtım İnşaat Limited Şirketi ortaklara ve yöneticiye ait bilgi girişleri var. Takas Bank referans numarası ihaleye katılım belgesi kısmında yer almakta. İş deneyim belgesi olaraktan belge yüklenmiş. E K A B'a kayıtlı olarak değil, özel sektöre ait. S G K ve vergi borcu belgeleri yüklenmiş. Diğer istekli Doğakar Turizm Bilişim ortaklara ve yöneticiye ait bilgi girişleri var. Takas Bank referans numarası ihaleye katılım belgesi kısmında yer almakta. İş deneyim belgesi yüklenilmiş. S G K vergi borçları yüklenmiş belgeler var. İmge Kültür Sanat Etkinlik Yönetimi Limited Şirketi ortaklara ve yöneticiye ait bilgi girişleri var. İhale katılım belgesi kısmında Takas Bank referans numarası yer almakta. dört adet iş deneyim belgesi yüklenilmiş.
S G K vergi borcu yoktur belgeler yüklenmiş. İhalemizin ilk oturumu olaraktan isteklerin tekliflerini okuduk. Geç teminat kontrolleri yapıldı. Geç teminatlara uygun. Diğer belgeler başlıklar halinde okundu. Ayrıntılı olarak içerik olarak incelemesi kapalı oturumda devam edecektir. Kapalı oturumumuz EKAP sistemi üzerinden S G K vergi borçlarının sorgulamalarını tamamlamasına mütakip kapalı oturumumuz yapılacaktır. İlk oturumumuzu burada sona erdiriyoruz.